Destur! Sultan Mehmet Han Hazretleri!
Vaziyet nedir?
Elimizden geleni yaptık sultanım. Ancak birkaç gazi var. Ötesi şehit. Bali Bey çadırda.
Bali Bey mi? Ne arar burada?
Sultanım.
Sen burada ne ararsın Bali Bey? Biz seni Mara Hatun'u koru diye vazifelendirmedik mi?
Hamza'yı gönderdim. Biz burada kaldık.
Kim etti bunu size?
Orhan. Birden saldırdılar. Gafil avlandık. Hiç beklemedik.
Orhan buraya kadar geldi de sizi nasıl sağ korudu Bali Bey?
Bir haberci geldi. Kulağına bir şeyler fısıldadı. Ötesini bilmem sultanım. Hasan'ı peşinden yolladım.
Zanos, izini sür. O haini bul.
Emri ferman sultanımızındır. Bunu yapanları bulacağız inşallah.
Yaralarını dağladık. Lakin çok kan kaybetmiş.
Madem öyle, Saltuk'u başka bir çadıra alalım, rahat etsinler.
Baş üstüne.
Kuşatma için yaptırdığımız top infilak etti. Büyük ümitlerle inşasına başladığımız hisar baskın yedi. Akıncılarımız, ustalarımız şehit oldu.
Yiğit düştüğü yerden kalkar hünkârım. Biz de bu cenderenin içinden çıkacağız evelallah.
Nasıl Lala? Nasıl çıkacağız? Acının, hüsranın biri biter, yenisi gelir. Biz korkarım gibi muvaffak olamayacağız.
Siz canınızı sıkmayın hünkârım. Neler gördük geçirdik. Gün doğmadan neler doğar demişler.
Hamza Bey?
Sultanım,
Sen ne vakit Sırp eline gidip geldin Hamza Bey? Konuşsana be adam.
baskın yedik.
Baskın mı?
Ne baskını? Mara Hatun?
Mara Hatun kaçırıldı sultan.
Ağzından çıkanı kulağın işitir mi? Kim kaçırdı? Sen neredeydin? Akıncılar neredeydi?
Belli ki haberleri varmış sultanım. Pusuya düşürüldük. Tüm yoldaşlarım canına kıydılar. Tek ben kurtuldum.